Berke, Türk lirasının en değerli olduğu altı ülke.
Bu liste ilk bana söylediğinde aklıma Gürcistan geldi. Komşu ülkemiz lira lari'den değerlidir.
Sen listede yok.
Daha böyle Avrupa ülkelerine geçiyorum. Lira dinara göre daha değerlidir bence. O yüzden Makedonya'nın bu listede olduğunu düşünüyorum.
Makedonya listenin ikinci sırasında.
Arnavutluk bence bu listede vardır. Zaten ülkemizde de çok Arnavut göçmeni var.
Arnavutluk da listenin üçüncü sırasında.
Bu listede şaşıracağım bir ülke var mı?
Bir Asya ülkesi var listede.
Değişik adetleri falan var mı?
Var.
O zaman bu ülke Tayland büyük ihtimalle.
Tayland da listenin dördüncü sırasında.
Çok ünlü iki üç tane futbolcusu var. Birisi hatta benim hayatımda gördüğüm en iyi futbolcu Lionel Messi. Nasıl Messi bizim ülkemizde değerliyse belki liramız da onların parasına göre değerlidir. Arjantin.
Arjantin listenin beşinci sırasında. Sadece bir ve altı kaldı. Ben sana bir ipucu vereceğim altıncı sıra için.
Lütfen.
Yüz ölçümü ve meydanıyla çok meşhur ve aynı zamanda da çok soğuk bir ülke.
Bu ülkenin vatandaşları Akdeniz bölgesine tatile çok geliyorlar. Rusya bence altıncı sıranın cevabı.
Evet, doğru anımsadın. Rusya altıncı sırada. Listenin birinci sırasını bence bilemeyeceksin. O yüzden ben sana söyleyeyim.
Ben de bilemeyeceğimi düşünüyorum bu arada.
Araştırırken öğrendim. Hindistan cevizinin üretildiği ülkeymiş. Birinci sırada Filipinler var.
Hindistan cevizinin üretildiği yer Filipinler mi?
Evet.
Bunda bir yanlışlık var.
Vallahi bilmiyorum. Ben araştırırken böyle gördüm. Bir de izleyenlerimize soralım. Siz bu listeyi nasıl buldunuz? Yorumlarda belirtmeyi ve Türkiye Gençliği takip etmeyi unutmayın.